Merhaba arkadaşlar. Sanal gerçeklik gözlüğünü deneyeceğiz. Bir tane içine ben e, korku oyunu yükledim. Onu deneyeceğiz. Şu an beklemede. Evet, şeyle kumandalı bu.
Korkuydu.
Bakış açısıyla kumandalı bir oyun. Basit bir şey ama
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
ayarlayalım.
Canavar. Kapat be. Oranı kapat. Orada açık var.
Dur, ayarlayalım. Dur, ayarlayıp.
Kaç kaç kaç. Baba neler var?
Dur, play. Bir kapı var. Kapıdan gideceğiz.
Önüne bir şey çıkarsa seslen.
Tuhaf sesler geliyor.
Şu an yerde kan izi mi var yoksa?
Kapı açık, merdivenle geldi. Merdivenden iniyorum şu an. Orada bir şey geçti sanki. Buradan da bir şey geçti.
Fare mi geçiyor yoksa? Kuş mu?
Oradan sesler geliyor. Aa, bu ne lan?
<laughs> Arkadaşlar bir şey yok. Baba ne çıktı önüne?
Ne oluyor ki?
Şurada kanlı ayak izleri var. Şu tarafa doğru gidiyor.
Kan. Bize doğru mu gidiyor?
Oo.
Biz miyiz canavar?
Kapı açıldı.
Biz miyiz canavar?
Ah!
<laughs> Korktum.
Ödüm koptu.
Ne oldu?
O ne lan?
Bir şey mi geliyor? Baba.
Ah!
Ne oldu?
O bir şeyler geçiyor lan. Ah!
<laughs>
Ne oluyor lan?
Yoksa şu kapı mı o kapı?
<laughs>
Allah!
Evet,
Hadi biraz daha tak.
Sizi korkuttum.
Hadi biraz daha tak.
<laughs> Şaka yapıyordum ki.
He?
<laughs>
Kes tamam mı? Hey arkadan çek. Şimdi bizi korkutuyor yakından. He, biraz arkadan çek.
Oğlum yok yok, orada kalsın.
Düzgün kal.
Dur. Karanlık burası.
Işık mı yok? Işığı açayım mı?
Labirent, lab, labirent gibi bir yer.
Labirentte bulur musun?
Tuncay çok konuşuyorsun, dikkatimi dağıtıyorsun.
Ne çıkacak? Biraz uzak çek.
Oo!
Ne?
Eller sarkıyormuş. Beni yakalamaya... Lan yürü git lan. Yakalamaya çalışıyorlar. Oy. Üy, yarısı yok lan köpeğin. Bana tik tik bakıyor. Zombi lan bu, zombi köpek. Kayboldu. Kayboldu ama nerede?
Allah.
Sanki arkamdan ısıracak gibi popomu.
Düzgün çekiyor ama.
Ulan.
Allah.
El uzandı lan bana.
El mi uzandı?
Çık. Şerefsiz.
Merdivenden aşağı in bence. Ben bir oyun oynamıştım.
Merdivenden indim zaten.
Merdivenden bir tane daha in. En alt katı.
Oo, şurada bir göl.
Hazineyi bul, hazineyi.
Karanlıkta bir gölge var, bana bakıyor. Korkuyorum lan.
Psikolojik. <laughs> Ya.
Lan ne ya? Ay.
Ne ne?
Ay. Çukur lan burası, düşeceğim. Karşıya geçmek için şey var.
Takta mı?
Tahta var, tahtadan geç.
Dur taktayı getireyim.
Aşağıda
Ama bu kaf. Tak.
gözler.
Ben canavar mıyım yoksa ben miyim?
Aşağıda gözler var böyle yanıp yanıp sönüyor.
Yoksa ben miyim?
Ah, bu neydi lan?
Bendim.
Allah seni davul etsin çocuk.
<laughs> Baba, yoksa ben miydim canavar?
Tahta sağlam mı lan?
Yani oradaki canavar ben miydim? Yoksa burada canavar değilim ama orada.
Sen
Şu an takta mı var?
Kırıldı lan!
Allah! Sakla sakla. Baba arkanda gölgem var.
Allah'tan düşmüyor lan. Dur, korkuyorum zaten.
Dev oldun. Yuh, dev var arkanda.
Bu değişti burası.
Nereye geldi?
Bilmiyorum ki.
Işınlandı.
Gri, her yer gri oldu.
Çıkacak.
Her yer gri, hiçbir şey yok.
Düzgün çekiyorsun değil mi? Sallama.
Allah Allah. Anam arkamdaymış lan şerefsiz.
Görmüyor musun? Zaten ben dedim ya gölgem var abi.
İt herif.
Murat gölgeyi görüyor musun?
Niye ama bunlar niye duruyor?
İyisin diyor.
Hiç bana saldırmıyorlar.
Elle bakayım, elle ısıracak mı? Sen de zombi olursun belki.
Oyunda nasıl zombi?
Oh. <laughs>